Arkadaşlar selamünaleyküm. 2024 model Kuga aracım. Şikayetim şu: direksiyonu sağa ve sola çevirdiğim zaman böyle bazen çıt çıt ses geliyor ama direksiyonu aşağıya aldığım zaman o ses kayboluyor. Acaba diyorum bunun sıkıntısı neden kaynaklanıyor? Acaba içerisindeki bazı şeyler mi birbirine değiyor? Bilemedim ama sesi size dinletmek istiyorum. Şimdi başlıyorum. Bak. Şu an yok. Bak. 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 Çıt çıt ses geliyor.